Şimdi müsaadenizle Mart ayı sonunda milli araya geldiğimizde oluşabilecek muhtemel puan tablosunu size göstereyim. Bu tablonun en sol sütununda takımların 25. hafta sonundaki puanları bulunuyor. Sonraki iki sütunda ise yan yana bu iki hafta içinde alabilecekleri en düşük ve en yüksek puanlara ilişkin tahminler yer alıyor. En sağ tarafta ise milli araya girerken elde edecekleri puan aralığına dair bir öngörü yer alıyor. Buna göre 53 puanda 2 haftalık periyoda başlayan lider GİRESUNSPOR çok büyük bir ihtimalle 56-59 puan aralığında olacak. 50 puanda başlayan SAMSUNSPOR ise iki zor maç oynayacak. 3 ihtimalli gibi görülen bu maçlardan 0 da çekebilir, 6 puan da alabilir. Yani 50 puanda büyük bir yani 50 puanda kalırsa büyük bir moral çöküşle milli araya da girebilir. Tersine 56 puanla zirvede de yer alabilir. Üçüncü sıraya bakalım. 47 puanla bu dönemece giren İstanbulspor 1 ve 4 puan aralığında kalarak, yani bu şekilde puanlar alarak 48-51 puan aralığında bu süreci tamamlayabilir gibi görünüyor. Son dönemde çıkışta olduğu görülen ve 45 puanla 4. sırada yer alan Adana Demirspor ise bir zor bir de çok kolay diyebileceğimiz maç yapacak. En az 4 puan alacağını düşünüyoruz. Bu durumda milli araya en az 49, en fazla 51 puanla girme ihtimalleri çok da yüksek görülüyor. 5. sıradaki Altınordu da adeta bir korku tünelinde olacak. 45 puanla girdiği dönemeçte SAMSUNSPOR ve İstanbulspor'la oynayacak. Bize göre 0 da çekebilirler ama en çok da 4 puan toplayabilirler. Bu durumda Altınordu'nun bu milli araya 45-49 puan arasında bir yerlerde puanla gireceğini düşünüyoruz. 6. sırada ve 44 puanda bulunan ALTAY ise nispeten kolay bir fikstüre sahip. En az 4 ve en çok 6 puan çıkartır ise işte 48-50 puan diye böyle bir aralığa yerleşir diye tahmin ediyoruz. Yani tabii ki bunlar birer öngörü ve futbol sürprizlere her zaman açık olan bir spor dalı. Mutlak favorilerin maç kaybettiğini çok görüyoruz. İşte ligin zirvesindeki takımın ligin en dibindeki takıma yeniliverdiğini sadece Türkiye'de değil bütün dünya futbol liglerinde görebiliyoruz. Bu mümkün. Biz sadece tahmin yapıyoruz. Bu tahminleri de neye göre yapıyoruz? Son maçlardaki performanslara bakarak yapıyoruz. O maçta farklı bir performans gösterir. Aşağıdaki takım beklenenin üzerinde bir oyun sergiler. Yukarıdaki takım Maça çok konsantre olamaz. İşler yolunda gitmez. Bir şans golü yer. Çıkartayım derken arkadan kontradan bir tane daha yer. Bunlar mümkün olabiliyor bu liglerde. Dolayısıyla biz falcı da değiliz. Kesin böyle olur demiyoruz. Sadece bir öngörü yapıyoruz ve bu öngörüyle de bizi izleyenlerin önünü açmaya çalışıyoruz. Yani neler olabileceği konusunda. Ancak şurası da bir gerçek ki önümüzdeki 2 hafta son derece kritik bir dönem var TFF 1. Lig'in zirve yarışında. Bunun ardından milli araya girilecek ve tüm takımlar şöyle bir nefes alıp bir durum muhakemesi yapacaklar ve kendilerine gelmeye çalışacaklar. Son düzlüğe girerken enerjilerini toparlamaya çalışacaklar. Şimdi bakalım bizi nasıl bir tablo bekliyor. Bunu da elbette sahada göreceğiz. Oynanan maçlardan sonra göreceğiz. Bakalım öngörülerimiz ne kadar çıkacak, yoksa sürprizlerle mi karşılaşacağız? Hep beraber göreceğiz. Sizlerin de tabii yorumlarını bekliyorum ben.